Anlattık ya. Hava yastıklarıyla enkazı kaldırdık. Domuz damı diye bir şey var. Bunu bunları da nerede o? Burası. Şey, bizim makine buraya kadar gelecek. E diğer tarafı nasıl keseceğiz? Diğer taraflar, şöyle tarafların hepsini kestik. Sonra hilk ile burayı çürüteceğiz.
Açacağız.
Kıracağız. Evet. Dubeli attık buraya. Kancalar var. Tamam. Dubelin başına.
Bırakın bizi ya! Astımı var ha, astımı, nefessiz kaldı ha.
Sesimi duyan var mı?
Duyuyorsan bir yere vur.
Sesim geliyor, bir yere vur.
Enkaz içinde sıkışmış haldeki, daha siz gelmeden vatandaşların çıkardığı yaralıların dışında sıkışmış haldeki yaralılar tespit edildi. Mekanik, motorlu, elektrikli güç sağlayan kurtarma aracı. Bu kurtarma aracı.
Belediyemiz ekipleri arama kurtarma 6 günlük teori eğitiminin akabinde bugün uygulamalı bir şekilde bir afet durumunda, afet konumuz yani afetimiz deprem olarak bir olaya varıldığında nasıl müdahale edileceğini, canlı nasıl çıkartılacağını, kaos ortamında nasıl ekip olarak takip edileceğini öğrendik. Tatbikatta bir deprem olduğunu, bir enkaz olduğunu, enkazda canlıların olduğunu mesela takip ettik. Bunları tespit ettik ekip olarak. Onları çıkarttık. Bir eks olarak mesela onu gerçeği aratmayacak şekilde çıkarttık. Tabii bunları çıkartırken de 6 günlük eğitimde hani nasıl bir teknik şekilde yaraları çıkartılacağını, enkazda nasıl hareket edileceğini bunları öğrenmiş olduk.